Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Yusuf'la e, Brawl Stars videosu çekiyoruz. E, ikinci bölüm arkadaşlar. Ne zamandır video gelmiyor biliyorum. E, çekmeye çalışıyorduk ama sıkıntı oluyordu. Ondan çekemedim arkadaşlar. Şimdi videomu çekiyorum Yusuf'la.
Arkadaşlar ilk önce Enes'te ücretsiz bir şey var. Onu alacağız.
Bakalım. Savaş kutusu. Allah'ım ne olur bir şey çıksın ya Rabbim.
İyi. Enes gel ikimiz açalım. Arkadaşlar bir ikimiz açıyoruz.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi ilk olarak geç, geçen bölümde hiç elmas kapmaca oynamadığımız için ilk olarak elmas kapmaca oynayacağız.
Arkadaşlar birinci videomuzda çok iyi izlen. İlk videoya göre iyi izlenme olduğu için çok sevindim. Şimdi ben elmas kapmaca mı oynuyoruz?
Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok iyi oldu.
Bu kadar bu kadar beğendiğiniz için, bu kadar abone attığınız için ve bu kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler.
Arkadaşlar ben nani oluyorum.
Ve maçımız başlıyor. Başladık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Takım arkadaşımız Grom.
Onlar da yayın.
Daryl, Daryl arkadaşıma karışamazsın, ölüyorum.
Dur Yusuf dur ölme.
Elmasımız yok.
Öldürdüm de.
Elmas aldım.
Öldüm. Benim elmasımı alın.
Şimdi Nani'nin özel gücüyle gidiyorum. Nani'nin özel gücüyle dolaşıyorum, tur atıyorum kendime.
Aa ultim geldi. Şimdi sen nane yemedin mi? Bum. Dondurdum onu.
Kaçtı ya.
Öleceğim öleceğim. Yusuf. Sen hayırdır lan?
Vur vur vur. Kaçtı. Enes git o elmasları al, sakın ölme. Hadi.
Arkadaşlar öldürdüm bunu.
Al.
Hayır hayır hayır.
Özel gücüm var, geliyorum. Hani lan o? Beni kanlı, hayır ya.
Arkadaşlar yeniliyoruz. Ve öldürdüm.
Ben de özel gücümle vurdum. Kaçıyorum. Enes sen saklan, senin çok elmasın var.
Hayır. Bu ne lan?
Ölme sakın. O e, Grom'un özel gücü.
Çalıları gösteriyor ha.
Ama özel gücümü kullandım, öldüm ya.
Hayır hayır.
Enes kaç. Enes geliyorum, bekle. Yardıma geliyorum. Elmasları alırsam kazanacağız.
Yusuf kaç.
Aldım. Hayır ölüyorum Enes.
Önüne geçtim Yusuf.
Hayırdır sana? Bunu kazanacağız.
Yusuf sen saklan, canın çok az. Gel saklanalım biz.
Tam geldiklerinde vurun.
Arkadaşlar sanırım ilk oyunu.
Ve arkadaşlar kazanıyoruz. Kazandık bu maçı.
Ben orada uçuyorum. <laughs> Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık.
Ben de bunu tam özel Bu video e, uğurlu oldu.
Şimdi ee, ne oynayalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Oo, hepsini açalım. Şunları açalım.
Arkadaşlar elmas kapmaca oynadık. Şimdi sıra ilk önce üçe zaferler, ondan sonra çift zaferler. Şimdi sıra savaş topu.
Evet.
Sonra ödül avı, sonra soygun ve en son çift hesaplaşma oynayacağız ve videoyu bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz Yusuf'u ve oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, yani sizin için böyle güzel videolar çekiyoruz. Siz de bir like'ınızı bırakırsınız.
Arkadaşlar e, bir şey diyecektim de unuttum.
Hayır hayır hayır.
Hayır gol. <gasps> Nani oldum? Karakterimi değiştirecektim.
Frank olsaydın sen.
He ya unuttum.
Aa yo, Frank bende var, sende yok. Kafam karıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya keşke El Primo olsaydım, El Primo. Enes beni koru. Hayır ya.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Öldür bunu, öldür. Gol!
Gol! Adamsın.
Reda.
Kral be.
Yusuf dalacağım ben içlerine. Allah dalamadım. Helal.
Vurdum ona.
Dynamike çok sıkıntı ya. Güç.
Hayır, kendi kalesine atıyor bu.
<laughs> Allah'tan eskiden öyle bir şey vardı. Şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi gol yemiştik, eksi yemiştik. Enes koru Enes. Enes git saldırın.
Allah bismillah. Allah verdi de alıyorlar bunlar.
Uzaklaştırın. Çok iyi takımlar. Ben bir hata yaptım. Karakterimi değiştirmeyi unuttum.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar benim sesim telefona uzak olduğu için sesim güzel çıkmıyor. Hayır, gol yiyeceğiz.
Yusuf öldür.
Öldürdüm.
Helal.
Uzaklaştırıyorum özel gücümle.
Hele gitsin o topu. Gel lan buraya.
Enes öldüm ben.
Allah dur. Oyunum dondu ya.
Arkadaşlar ara sıra internet o sıkıntısı oluyor da son anda tutamadım ya.
Neyse ikinci oyunumuzda yenildik arkadaşlar.
Sağlık olsun. Arkadaşlar ben böyle bir hata yaptım. Karakteri değiştirmeyi unuttum. Şimdi ne oynayacağız? Ödül avı oynayacağız.
Şimdi so ödül avı tamam.
Ödül avı oynuyoruz arkadaşlar. Ben
Ben Ben Lou olacağım.
Lu, ben de tam Lu oluyorum.
Ya da Griff olayım, Griff.
Ben Griff olayım. Sen Luan.
Tamam.
Arkadaşlar ben Griff, Enes de Lu oluyor.
Şimdi oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ödül avı oynuyoruz.
Arkadaşlar biz çok kupa olduğumuz için önümüze çok zor kişiler çıkıyor.
Evet arkadaşlar, zar zor bu Yusuf'un oynadığı hesabı on üç bin yaptım. Tabi birlikte yaptık. Çünkü ikimizin, ikimizin hesabı.
Arkadaşlar oyunum açılmıyor.
Tabletimde ara sıra sıkıntılar oluyor, ondan açılmıyor. Çık tekrar gir.
Arkadaşlar yeni çıktım ve yeniden giriyorum. İçinde çok fazla oyun olduğu için donuyor. Enes beş sıfır yeniliyor muyuz? Hepsini yenebiliriz.
Ben uzak uzaktan atabildiğimi unutmuşum. Sürekli yakınlarına gidiyorum. Şimdi arkadaşlar iyi oynamaya başlayacağım.
Arkadaşlar başarı dileyin. Sıfır mıyız? Onlar on üç, biz sıfır. on beş. Arkadaşlar benim tabletim donduğu için benim yerime A F K bir bot oynuyor. Şimdi geleceğim ama bu oyunu kaybettik bence.
Yüzde yüz.
Arkadaşlar soygunda iyi oyun, oynarım. Ha, özel gücüm dolmuş. Hani onları bitireceğim. Wow, bu ne kadar büyümüş.
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Hayır. Arkadaşlar ilk başta oyunum donmasaydı çok iyi olurdu da.
Yenildik.
Saldır adamsın.
Öldüm.
Bu Barley iyi oynuyor. Yenildik ya. Öldürdük on üç yirmi yedi ama yok saniye var.
Arkadaşlar yenildik. Şimdi eksi dört yedim.
Arkadaşlar ya inşallah soygun.
Şimdi soygun oynayacağız.
Soygundan sonra çift hesaplaşma ve videomuzu bitireceğiz.
Evet. Nasıl knockout yok mu?
Soygunda
Ha. Tamam arkadaşlar.
soygunda ben Emz olacağım.
Ben şey olacağım. Ee, Jesse taretimi koyacağım.
Evet. Jesse olsa.
Jesse nerede lan?
Burada burada.
Heh. Tamam. Aksesuarı da olsaydı çok iyiydi. Bunda aksesuarı var.
Evet. Hayır ya.
Neyse.
Bu video çok hata yaptık videoda.
Neyse arkadaşlar.
Takım arkadaşımız Tick. Öldürdüm ve kasaya gidiyorum ben.
Koş koş koş.
Ben kasadayım şu an.
Ben de saklandım. Yokum ben burada.
Hayır.
Taktiğim yokum ben burada. Selamun aleyküm.
Enes bizim kasaya saldırıyor. Bu Tick'tir.
Yusuf.
Öldürdüm ben. Tamam, özel gücüm de var. Bizim kasamız daha az.
Yusuf siz koruyun, ben dalıyorum. Aha da şimdi naneyi yemediniz mi? Robotumu koydum. Ama bir saniye dayanmadan öldü.
Enes gel. Özel gücümü kullandım buraya.
Dal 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 dal.
Bizim kasaya saldırıyorlar bu sefer.
Şimdi e, onların kasası daha az kupa, e, ay kupa diyorum arkadaşlar. Şey can oldu.
Tik saldırıyor. Ay bu bunlar saldırıyor Enes. Taretin olduğunda buraya koy. Enes. Enes ben kasaya gidiyorum, sen oraya koru.
Yusuf hızlı.
Gittim ama ayı var.
Ayı sana ne yapacak Yusuf Allah aşkına?
Aa, Dynamite onlar da vardı. Ayı beni dondurdu.
Ya yenildik.
Yenildik ya. Bu tik ne yapıyor? Aha Enes. Hayır.
Yusuf sen kasayı koruyabilirsin.
Heh. Enes üç saniye hadi.
Ya.
Öldürdüm. Hayır. Bu geliyor şimdi. Bir vurursa, bir kere vurursa bitiyor. <gasps> Dynamite.
Ya.
on sekiz kalmıştır robotlar. O tik nasıl seçiyorsun bunda? Onu anlamıyorum ben.
Neyse arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar o tik olmasaydı başka birisi olsaydı daha iyi olurdu.
çift hesaplaşma oynayacağız.
Çift hesaplaşmada ben
Ben şey güçlü birisi olacağım ya.
ben Lou oluyorum. Ben de yok.
Bakayım. Kolonel Raf olayım.
Ben de Piper oluyorum arkadaşlar.
Ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz her oyunu kıl payı kaçırıyoruz. Ama o soygun, soygun muydu? Knockout bugün o şeylerde olmadığı için bugün oynayamadık. Hadi Enes öldürdüm.
Şimdi öldürdüm. Hayır.
Bu bir çok iyi oynadı.
Neyse bir kere daha oynayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için bir kere de oynayacağız. Piper olmayacağım ben, uzaktan iyi değil.
Ember ol Ember.
Amber'ım ben. Arkadaşlar ben Amber'ı çok seviyordum. Çok deniyordum. En sonunda da savaş kutusundan çıkarttım.
Şimdi arkadaşlar. Niye bizi öldürdünüz lan? Allah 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 Allah.
Arkadaşlar bu bu bir çok iyidir. Bir biz bende yok ama Amber var.
Aha burada Bo var.
Arkadaşlar benim iki üç tane destansım kalmış. Frank, Bea ve Bonnie.
Yusuf Yusuf yardım.
Ben saldırıyorum, öldürdüm. Koltuğu öldürdüm arkadaşlar.
Yusuf ölüyorum ölüyorum.
Neredesin? Geliyorum.
Gel.
Spike geldi. Neredesin?
Burada Rosa ile Bo var.
Ben gidemiyorum lan, ilerleyemiyorum. Neredesin? Ha.
Bak şu çalıda. Burada.
Buradalar. Aha gördüm.
Bırak lan onu.
Enes benim canım çok az.
Öldürdüm.
Adam. Enes bunu kullan, bana gelsin.
Gel.
At.
Sana attım.
Dur bekle. Geliyorum ve aldım.
Gel.
Bur burada değil miydi eve?
Gitti.
Bunda aa Spike.
Burada. Arkadaşlar yenmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Kaç Enes. Seni kurtarıyorum. Son anda kurtardım.
Uh. Dur dur şimdi atma.
Zaten Spike gitsin oraya. Hala dört takım var arkadaşlar.
Şimdi Bismillah diye dalacağım. Spike git yanımdan ya.
Nerede Spike? Enes oraya gitme.
Hayır.
Öldün.
At. Eve yandı.
Dördüncü olacağız ya.
Atlama atlama.
Şimdi zehirde kalacağım. Hayır. Bunun o şey geldi.
Üç takım kaldı.
Enes ben atlıyorum.
Atla. Ben de geliyorum.
İki takım kaldı. Bu şey Byron.
Selamünaleyküm.
Vur.
Yusuf vur. Vur.
Öldürdüm ve birinciyiz.
Yendik. Yendik.
Arkadaşlar bugün bu kadar çekebildik.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açarsanız video attığımızda size hemen mesaj gelir ve ilk izleyen olabilirsiniz.
Arkadaşlar şu an büyük kutu açıyorum. Ve açıyorum, açıyorum. üç otuz altı. Açtım. Ay aksesuar çıktı. Enes kendine gel. Arkadaşlar bugün bu kadar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dediklerimi yaparsanız çok mutlu olurum ve bay bay.
Görüşürüz.